Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size veri kurtarma programını tanıtacağım. Programın adı EasyRecovery Toolkit diye bir program. Yeni çıktı. Yani profesyonel bir program. En son sürümü. Öyle araştırdım ben. Linkini videonun altına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar, ben daha önce kurdum, yükledim, denedim, çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. İlk önce indirdiğiniz WinRAR'ı sağ tıklayıp klasörü çıkart diyorsunuz. Çıkarttıktan sonra şöyle bir dosya açılıyor. Bu setup. Bunlar da crack arkadaşlar. Crack yapmayı unutmayın, yoksa hata verebilir kurtarma esnasında, kurtarma sırasında. Arkadaşlar, zaten yüklemesi kolay. Tıkladım mı okey, next next dedim mi yüklüyor. Sonra da crack yapmayı unutmayın. Yine söyleyeyim. Ben daha önce yüklediğim için bu var bende. Şu an açılıyor. Yani kolay bir program. Hemen açılıyor. Daha önce kullandım. Çalışıyor. Şöyle bir arayüz şekli var. Yani yüzü var. Bilgisayarınızda silinen işte video, doküman, ses dosyası, video dosyası, resim, video dosyası, mail dosyaları filan, yani tüm aklınıza ne gelirse kurtarıyor arkadaşlar. Şöyle bir menüsü var. İstediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Yani istersen mesela sadece resim silindi, resim seçip next deyip mesela hangi diskte silindi, mesela atıyorum C'de masa üstünde silindi. Hemen tarama yapıyor. Çok pratik bir program, tavsiye ederim herkese. Şu an hepsini taradı. Mesela ben daha önce denedim, ben bir daha deneyeyim size için. Desktop'ta atıyorum, bunu silindi. Yakıyor diyoruz. Neye yedeklesin? Mesela masa üstüne yedeklesin. Klasörü seçiyoruz. Sıradık. Hemen zaten kolay ya, şeyi alması. Hemen alıyor. Hemen geldi zaten.
Daha önce kullandım. Gerçekten işe yarıyor. Yani çalışıyor. Bütün şeyler var. Silinen dosyalar anında buluyor. Menü mesela ayarlar falan buradan yapabiliyorsunuz. Dil desteği yok. Dil desteği İngilizce var. Dil desteği yok. Türkçesi yok. Daha önce ben kullandığım programda Türkçe desteği vardı. Bunda yok ne yazık ki. Ben bulursam sitede daha önce paylaşırım. Buradan işte ayarlar falan yapabiliyorsunuz. Buradan geri gelebiliyorsunuz. Evet, bastım mı? No dedim mi? Evet. Ana menüye geliyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha ilerideki videolar falan paylaşacağım. Ya elime geldiği kadar anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Size de bana destek verirseniz sevinirim. Herkese iyi günler.